Sevgili dostlar, İstanbul Beyoğlu ilçesinde denize nazır, dönemin sadrazamı Sokullu Mehmed Paşa tarafından yaptırılmış, kendi adını taşıyan ve Mimar Sinan imzası olan Sokullu Mehmed Paşa Camii'nin hemen önündeyiz. Deniz tarafından geldik çünkü burası da bir yalı cami. Dönemin nadide eserlerinden bir tanesi. Kesme taş özelliğiyle inşa olunmuş. Edirne Selimiye Camii'nin baz alınarak yapıldığı ve kendine has usulüyle, tarzıyla dikkat çeken cami. Yanından genelde arabayla hızlıca Beyoğlu semtine giriş yaptığımız, Tarlabaşı'na doğru gidiş yaptığımız ya da Fatih'e doğru gidiş yaptığımız, hızlıca geçtiğimiz köprünün hemen yanı başında kalan müstesna bir cami, ziyaret edilmesi gereken bir cami, tarihi Mimar Sinan Camisi. Fakat Sokullu Mehmed Paşa hayatın içinde çok ciddi imtihanlardan geçmiş, çok başka alanlardan geçmiş. Hem ziyaret edelim, hem konuşalım, hem anlatalım. Kendisine dualarımızı gönderelim. Hazır mısınız? Buyursunlar. Bismillah. Allahümme ftahli ebâve rahmetik. Sevgili dostlar, diğer camilerden çok farklı gördüğünüz gibi bir kemerle minareye geçiş var. Bu caminin minaresi caminin sol tarafında ve camiye dayanık değil, camiden ayrık vaziyette yapılmış. Bu da dikkat çeken yalı camilerinden bir tanesi. Hele Bosna'dan gelip Edirne'de kendisi devşirilir, İstanbul'da yetiştirilir, Osmanlı sultanlarına, Osmanlı saltanatına hizmet eder. İyi bir asker, iyi bir komutan, iyi bir idareci, herkesin sevdiği, güzel işler yapan ve İstanbul'da Sultanahmet'te Sokullu Şehit Mehmet Paşa Camisi de vardır. Aynı ismi taşıyan buradaki cami ile ikisini adres olarak bazı arkadaşlar karıştırabilir. Ama yazarken buraya Azapkapı Sokullu Mehmet Paşa Camii derseniz sizi doğruca buraya getirecektir. Çünkü tarihte buranın adı Azapkapı, daha öncesinde Azep Kapı olarak zikredilir. Bu caminin olduğu yer ticaretin de menbaıdır. Karaköy tüm dünya ticaretinin yıllardır yönetildiği bir yer, hareketli bir yer. Ticaretin çok yoğun olduğu vakitlerde Diyanet'in hatırlandığı bu özel cami. Sokullu Şehit Mehmet Paşa'nın şehit unvanı nereden gelir biliyor musunuz? Kendisi Sultanahmet'te oturur. Sultanahmet Camii'nin olduğu yerde konağı var ve kendi konağında otururken en büyük hassasiyeti geceleri teheccüd namazı kılıp sabah namazına kadar uyanık kalmak. Ve bu zaman diliminde Kur'an okur, dua okur, tarihten bazı noktalar dinler yakınındaki hemen yardımcısından. Ve bir gün birinci Murat Hüdavendigar'ın hayat hikayesi anlatılırken bin üç yüz seksen dokuzda Kosova Savaşı'nda Sırp asıllı asker tarafından su isteyince kendisine merhametinden dolayı su uzatırken hançerlenip öldürülmesi onun gözlerinden yaşların damlaması neden olur. Ve Allah'ım bana da böyle bir şehadeti nasip et diye dua eder. Allah bütün sözleri, bütün duaları iştendir. Gönlümüzden geçenleri, içindekileri bilen de yine Allah'tır. Dolayısıyla Sokullu Mehmet Paşa bir gün payitahta sadrazam toplantısında kendi yardımcılarıyla beraberken bir meczup kapının eşiğinde görünür. Meczup tanınan, kendisinin bildiği, zaman zaman ödüllendirdiği, sevindirdiği meczuptur. Fakat padişahın tembihli olan bu zatı tekrar kapıdan buyur ederek karşılaması, nerelerdeydin, hoş geldin, ne zamandır gelmiyorsun diyerek kendi heybesini çıkararak içinden altınlardan, sikkelerden ikram etmeye niyet edip hareket ederken o meczup elindeki gamayla Sokullu Mehmet Paşa'yı orada şehit etmiştir. Onun için ona Şehit Mehmet Paşa denir. Şehadet mertebesini Murat Hüdavendigar'dan imrenerek dua etmişti ya, Allah da bir vesile onun canını aciz, meczup, kimsenin dikkatini çekmeyen bir insan tarafından Allah Teala almıştır. Bir bahaneyle. Sözlere dikkat etmek lazım. Şimdi caminin içine doğru geliyoruz. Buyursunlar.
Caminin alt bölümleri mahzen. Kayıklarla dönemde seyrettikleri için bu cami kayıklarla gelinip üstünde namaz kılınan bir cami. Yalı camisi dedik ya, burada girişi çok da fazla olan bir cami. Minareyi sağ tarafta yapan Osmanlı ecdadımız bu sefer sol tarafta yapmış demiştik. Neden? Çünkü denize çok yakın, denize sıfır olduğu için minareyi uzun yıllar ayakta tutabilmek adına altını tonlamak ve yüksekçe bir minarenin yıllar sonra düşmemesi, dökülmemesi adına böyle bir plan yapılmış. Bakın şimdi minarenin ezan okuma bölümü de hemen burada. Görüyorsunuz. Bu döneminde ahşaptır. Bugün demir olarak inşa etmişler. Buradan minarenin görüntüsü çok çok başka. Yine üst katta müezzin mahfilinden oradan da minareye çıkış var. Yani caminin içindeyse hocalar içinden oradan geçiş yapıyorlardır. Fakat cami dışından buradan çıkıp ezan okuyacaksa buradan da çıkış yeri yapmışlardır. Ecdat her türlü düşünmüş. Allah razı olsun. Mimar Sinan eseri güzel bir cami, kesme taşlar, köşeler, mukarnaslar muhteşem bakın iç kısımları ve bu tarihi camiye düz ayak girmiyoruz, merdivenle camiye giriş üst katlarda. Yani altta kayığınızı park ediyorsunuz, teknenizi park ediyorsunuz, buradan da camiye geçiş yapıyorsunuz. Demek ki Sokullu Mehmet Paşa'nın bir de Lüleburgaz'da, Kırklareli Lüleburgaz'da merkezde camisi var. Sokullu Mehmet Paşa'nın ailesi bizzat bu vakıflarla ilgileniyorlardı. Hatta Lüleburgaz'daki caminin bütün tapusunun da arazinin de kendi ellerinde olduğunu biliyoruz. Çok yakın zamana kadar kendileri bizzat ilgileniyorlardı. Dedelerinin hayratı olarak. Hemen bu üç kitabede de bin dokuz yüz otuz sekiz otuz yedi gibi tarihlerde başlayıp bin dokuz yüz kırk birde buranın tadilatı yapıldığı için Türkiye Cumhuriyeti döneminde de bu kendisinin asarı olan eserlerinden olan Sokullu Mehmet Paşa'nın hayriyesini biz yeniden onardık Cumhuriyet eliyle diyerek nakşetmişler. Dokunan, hizmet eden, böylesi eserlere sahip çıkan herkesten Allah razı olsun diyoruz. Bismillah deyip bu güzel mabede giriş yapıyoruz. Buyursunlar. Bismillah.
Muhteşem bir cami. Sokullu Mehmet Paşa Camii'nin içerisindeyiz. Un kapanındaki Sokullu Mehmet Paşa Camii, dikdörtgen yapıda olan bir cami ve bu caminin mihrap bölümünün olduğu yer caminin dışında daha ön tarafta. İki sene sonra yapılacak Kılıç Ali Paşa Camii'nde aynı şekilde Mimar Sinan her dönem başka çalışmalar yapmış. Burada müezzin mahfenini arkaya üst tarafa almış, yukarı. Minberi çok güzel işçilikte, yine altın oranla, kündekari motifleriyle. Hemen caminin mihrabının olduğu bu ön imamet makamının sağ tarafında Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La te'huduhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfahum. وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِّنْ عِلْمِهِ إِلَّا بِمَا شَاءَ. وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَلَا يَئُودُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ. Sadakallahul azim.
Ya Rabbel Alemin, mihrabına Ayetel Kürsi yazan, kubbesine zelzele ile ilgili ayeti yazarak bu mabedin ayakta kalması için, bizlere kadar ulaşması için dualarla bu mabedi inşa eden merhum Sokullu Şehit Mehmet Paşa'yı rahmetle minnetle yad ediyoruz, haberdar eyle. Bu caminin mimarı Mimar Sinan'ı rahmetle minnetle yad ediyoruz, haberdar eyle. Bu camide imam, müezzin, kayyım olmuş, cemaat olmuş ve bizleri dua ile yad etmiş, bizleri hatırlamış o güzel insanların her birini rahmetle minnetle yad ediyoruz, haberdar eyle. Allah'ım ziyaretçilerin niyetlerini kabul eyle. Böylesi güzel mabetlerde buluşmayı, Kur'an'ı okuyan, duayı yapanlardan olmayı bizlere nasip eyle. Bizlere de böyle güzel mabet yapıp ardımızdan Kur'an okuyanları, Fatiha okuyanları, hayırla yad edenleri var eyle ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allah kabul eylesin. Sevgili dostlar, bu gördüğünüz her iki taşta caminin sağında solunda oturma var mı yok mu diye denge taşıdır ve bu olduğu yerde normal şartlarda döner, fakat tamiratta muhtemelen bunu sabitlediler. Sağlı sollu çok enteresan. Her iki tarafta da var. Ön taraflarda iki. Ecdat her birini başka taştan yaparak yine sanatını konuşturmuş. Öndekiler daha çok bronz, bakır, kahve tonlarıyla, arkadakiler daha çok yeşil ametist renklerinde. Dönemin özel taşlarını. Yine kürsüye bakıyoruz. Kürsünün işçiliğine bakar mısınız? Hiçbir yerde göremeyeceğiniz alttan iki tane yüksekçe bir dayanak duvara bitişik ve bu kadar yüksek kürsünün olması nedeni ne diye sorarsanız, cemaat kalabalık olduğu için üst kattaki cemaat, alt kattaki cemaat, camiye giren herkes vaizin vaazını görerek, dinleyerek kalbine yerleştirmek adına buradaki metrajı da ona göre planlamışlar. Böyle bir kürsüyü de her yerde göremezsiniz. Burada normalde ahşap işçilikle kürsü yapılır. Burada bizzat mermer taş işçiliğiyle Mimar Sinan çalışmasını tamamlamış. Kim bilir ne vaazlar, ne nasihatler yapıldı bu mabedin gölgesinde. Allah bütün duaları kabul eylesin. Estağfirullah. Rabbena innena semi'na munadiyen yunadi lil iman. Ey Rabbimiz, bizi imana davet eden davet edicinin sözlerini işittik ve en aminu bi rabbikum fe amennâ diye devam ediyor. Biz de Rabbinize iman edin sözüne iman ettik diyenlerin olduğu. Buradan hoca Allah'a ve imana davet ettiği için ve iman edenin söylediklerine, anlatanın sözlerine biz de iman ediyoruz dinleyerek bu duygularla dinleyin düşüncesiyle oraya nakşedilmiş. Ecdadın eserlerinin her birinde ince detay var. Yine kubbenin zemininde, en üstünde Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha yumsikus semavati vel arda en tezula ve le in zalata in emsekehuma min ahadin min ba'dih innehu kana halimen gafura yazıyor. Bu işçiliğin, kalem işinin bizatihi aynısı bundan iki yıl sonra Tophane Kılıç Ali Paşa Camii'nde de olduğunu görüyoruz. Eyvanlarda alışılmışın dışında çini işçiliklerini görüyoruz. Kalem işçiliği çok yoğun her bir yarım kubbede, hatta camlarda vitray çalışmalarını görüyoruz. Kündekari yoğunluk da var cam içi işlemelerde, yani iç dış işlemede de var, dış işlemede de var. Klasik Mimar Sinan minberi, üstündeki ahşap çalışma, yeşil kalem işi e, süslemeyle görüyoruz. Mihrab'ın sade olduğunu, Sinan'ın tarzı böyle, Süleymaniye'de böyle, Selimiye'de böyle. En üstünde La ilahe illallah Muhammed Resulullah, alt kısımda kullema dehale aleyha zekeriyel mihrab, hemen altında kâlallahu subhanehu ve teala, Subhan ve yüce olan Allah böyle dedi ayeti kerimeyi yukarıdakinin altında besmelesini çekerek görüyoruz. Sevgili dostlar, çok enteresan caminin üst katlara çıkış noktaları var. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Buradan yukarı çıkmak için gerçekten çok zayıf olmak gerekiyor. Çok ince bir merdiven işçiliğiyle, ustalığıyla şöyle bismillah bakalım biz geçebilecek miyiz? Caminin halılarının lacivert tonlarıyla yapılmış olması da başka bir güzellik. Çünkü burası denizin üzerine yapıldığı için denizin üstünde namaz kılıyormuşçasına o edayla bu tonlar seçilmiş. Kim düşünmüşse de Allah razı olsun, gözleri de yormuyor. Haliç'i buradan seyretmek, Şehzadebaşı Camii'ne ve Süleymaniye Camii'ne selam vermek de var. Hemen yanı başımızdan Sarıyer'den ta Yeni Kapı'ya kadar gelen metro hattının geçtiği köprüyü de görüyoruz. Deniz gayet berrak ve burada hem yürüyüş yapabilir hem de oturup Haliç'i izleyebilirsiniz. Bu mabedin kenarında, civarında olmak ve bu atmosferi yaşamak kış günü başka güzel, yaz günleri başka güzel. İnşallah güzel bir mevsimde ziyaret yaparsınız.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allah yumsikus semavati vel arda en tezula ve le in zalata in أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا. بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. صدق الله العظيم.